Raziye ile Yemek ve Bahçe YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle semizotu salatası yapıyorum. Semizotlarımız var arkadaşlar bu şekilde bahçede. Görüyorsunuz çok taze ve onları makasla kesiyoruz. Kökten çıkartmamaya özen gösteriyorum ki yine aynı şekilde sulayınca çıksın diye bu şekilde makasla kesiyorum. Daha önce de zaten bu şekilde kesmiştik. Suladıkça yine büyüyor. Bu şekilde annemin bahçesinden taze taze semizotları. Tömeken diyorlar bazı yerde, bazı yerde tokmakan gibi, pirpirim gibi isimleri de var. Ama genel olarak Türkiye'de semizotu deniyor. Bakınız leğenime de topluyorum. Bahçeden topladığım semizotlarını bir güzel yıkıyorum. dört beş defa suyun içerisinde bol suda yıkadım arkadaşlar. Suyu tamamen berrak oluncaya kadar. Daha sonra ise bir süzgece aldım ve süzülmesini bekledim. Yoğurt kullanıyoruz malzemelerimiz. Semizotu, sıvı yağ, tuz, pul biber acı tercih ettim. Azıcık kekik ve azıcık kuru nane ihtiyacımız var. İsteyen sarımsak da kullanabilir. Bu da semizotu turşusu. Bir dahaki sonraki videomuzda onu da izleyebilirsiniz. Güzelce suyu süzülen semizotlarını doğruyorum arkadaşlar. İnce ince doğrayacağım. Bahçeden topladığım için şöyle iki tutam kadar kullandım. Siz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. İnce ince doğradığım semizotlarını bir tabağa alıyorum. Bu tabakta hem servis yapacağım hem karıştıracağım arkadaşlar. Şimdi güzelce doğradım. Geri kalanları da ve beş altı kaşık yoğurt kullandım arkadaşlar. Biz hazır yoğurt kullandık. İsteyen ev yapımı veyahut da süzme yoğurt da olabilir. Çok da güzel olur. Sarımsak kullanacaklar bu aşamada ilave etsin. Bir diş sarımsağı güzelce ezip sarımsakla muhteşem oluyor arkadaşlar. Yoğurt miktarı tabii ki damak tadınıza göre. Ben böyle bol yoğurt seviyorum. Özellikle bu sıcak yaz günlerinde serin serin çok güzel oluyor. Böyle bol yoğurtlu. Şimdi gelelim yağı kızdırmasına. üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ kızdırıyorum. İçerisine pul biber, azıcık kuru nane ve azıcık da kekik attım arkadaşlar. Kekik isteğe bağlıdır. Atmak zorunda değilsiniz. Ve güzelce yağımız kızdıktan sonra bu salatanın üzerine döküyoruz. Semizotunu yıkadıktan sonra salatamızı hazırlamak sadece iki dakika arkadaşlar. Bu kadar pratik ve bu kadar da lezzetli. Mutlaka deneyin. Eğer denerseniz de yorumlarda belirtin. Videomuz bugünlük bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like'a basmayı, yorum yazmayı ve Raziye ile Yemek ve Bahçe YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.